Yemek sosyolojisi final sınavı üçüncü çalışma videoma geldik. Evet, yemek sosyolojisi, bakalım hangi konular varmış. Şuradan devam edelim. Evet, tüketim coğrafyaları olarak adlandırılan göçmenleri takip etmeden sadece bir ticari mal olarak şehir hayatının parçası olan mutfak kültürleridir. Bunu bulan kişiler kimmiş? Ee, Ann Cook, Ian Cook ve Phil Crank. Tüketim coğrafyaları. Evet, bu böyle bir şekilde bilinizde, aklınızda kaldı. Türkiye'de yaygın olarak pilavla birlikte tabakta servis edilen kebap. Allah Allah. Arkadaşlar ben Adanalıyım. Yani böyle bir şey mümkün değil yani. Kebabın yanında pilav ya da pilavın yanında kebap gelmesi. Kabul edemem, kabul edemem. İlk kez Almanya'da pidenin veya pita ekmeğinin içinde marul, domates, soğan, sarımsaklı yoğurt sos ile sunulurmuş. Ha, burada kebabı e, soruyor arkadaşlar. Mantıklı gelmedi. Devam edelim. Yemeğin otantikliği sınav sorusu olabilir. Genellikle belirli yemekler, biz otantik yemek deriz yani yöresel yemek. Aynı onun gibi böyle Hindistan yemekleri gibi, Çin yemekleri gibi. Yemeklerin belirli toplumlara, coğrafyalara, bölgelere kökünden ait olması ve hiç değişmemesi anlamına geliyormuş. Evet, güzel, kolay bir soru. iki bin dokuz senesinde İtalya'nın Lucca şehri ilk olmak üzere Lombardi ve Milan gibi şehir merkezlerinde kebap ve benzeri kebap ve benzeri yabancı yemek satışlarının ve büfelerinin açılmasının yasaklandığı duyurulmuştur. İtalya'nın Lucca şehri önemli. Lombardi ve Milan şehirleri de varmış. Kebap ve yabancı yemek satışı yasaklanmış. Birinci gıda rejimi neymiş? Bunlardan beş tane var galiba. beş tane rejimden ben birinciyi yazdım sadece. Avrupa'da sömürge ülkelerinden elde edilen ucuz ham madde ve iş gücüyle üretilen endüstriyel ürünler, sömürge ülkelerinde üretilen tarım ürünlerinin küresel değişimi kapsaması. Sömürgecilikten bahsediyor işte yani. Evet, geçtim. Evet, geldik şeye. Instagram'da sorduğum e, sorulara. Arkadaşlar, e, yerel hareketlerden, kültürel hareketlerden birinci dönemde çok fazla bahsedilen bir şey vardı. Slow food, değil mi? Carlo Petrini başlattığı fast food'un e, karşı görüşü olan slow food. Bu da benzer e, dört tane daha, yani bundan dört, dört tane daha var e, bu hareketlerden yemek sosyolojisinin e, ünitelerinde. E, etsiz pazartesi. Böyle bir şey var. Mantıklı e, gelmiyor ama etsiz pazartesi diye bir hareket var. E, Vegan ve vejeteryan. Vejetaryen. Yanlış okuyorum sürekli ben bunu ama öyle. Vegan başka bir şey, vejeteryan başka bir şeydi arkadaşlar. Geçmiş videolarımızı lütfen izleyin. Etsiz yemek kültürünün e, popülerleşmesini amaçlıyor. Etsiz Pazartesi Hareketi iki bin üç yılında kuruluyormuş. Sid Lerner, Lerner tarafından kurulan bir hareket. iki bin dokuzda da A B D harici Belçika'da yine Etsiz Pazartesi'ye dahil olmuştu. İngiltere'yi Etsiz Pazartesi ile tanıştıran şarkıcı Paul McCartney'miş. Bu da sorulabilir. Etsiz Pazartesi şimdi kırktan fazla ülkede etkin bir şekilde üretiliyormuş. Ne bu etsiz pazartesi arkadaşlar? Diyor ki haftanın belli bir gününü e, menülerde, yani restoranlar hiç yemek et satılmayacak. Yani menünün içinde hiç et olmayacak. Buna etsiz pazartesi diyorlar. Yavaş yavaş eti hayatınızdan çıkartmayı, yani veganlığı ve vejeteryanlığı e, e, arttırmayı amaçlıyorlar etsiz pazartesi. Yani pazartesi de hiç et satmıyorlar menülerinde. Yemek devrimi günü. Evet, ben Instagram'da sormuştum. Buna vegan devrimi günü yazdım. Yanlış yaz olsun diye. Hangisi yanlıştır diye. Onun cevabı e, vegan devrimi günü diye bir gün yok. Yemek devrimi günü diye bir gün var ama. Evet, neymiş? Etsiz pazartesi. He, bunlar farklı olanlar. E, bunun anlamı şurada yazıyor. Pardon, kaymış galiba. Ünlü İngiliz şef Jamie Oliver tarafından öncülük ettiği çocuklar ve gençler için sağlıklı besin tüketimi konusunda farkındalık kazandırmak için oluşturulan bir gün. Yemek devrimi günü. Hangi gün, hangi şeyler varmış? Ee, yemek devrimi günü varmış. Etsiz pazartesi varmış. Slow food'u zaten biliyoruz. Bir de çiftlikten masaya diye bir harekette varmış. Dört tane. Bu dört taneden birini değiştirir aynı benim gibi sorabilir. Geçtik. Şöyle aşağı kaydıralım. Bunları söyle. Evet, çiftlikten masaya neymiş? E, hareketi gastro endişe ile ilgili toplumsal hareketlerden bir diğeridir. San Francisco'da Alice Water, Waters'ın Chez Panisse restorantına başlayıp Amerika Birleşik Devletleri'ne hızla yayılmış. E, bu da diyor ki şey, yani bildiğimiz bir şey aslında, çiftlikten masaya, yani tarladan sofraya dediğimiz şey. Yani çiftçiden direkt restoranta gidiyor. Ara, aracılar hiç para kazanmıyor. O yüzden e, yerel üreticileri koruyor. Hemen e, tarladan alıyorlar. Hemen yakındaki restoranlarda satışa sunuyorlar. İşte buna çiftlikten masaya hareketi demişler. Evet, e, yine bugün sorduğum, Instagram'da sorduğum bir soru. E, diyetler var. Protein ağırlıklı diyet, Canan Karatay ve Dukan diyetini, bunu birinci dönemden görmüştük zaten.
E, bunlar protein ağırlıklı diyetlerdi. Düşük karbonhidratlı diyetlerde Atkins, Atkins ve Hollywood Ketojenik ve Stillman diyeti düşük karbonhidratlı diyetler arasındaymış. E, karbonhidrat ve proteinin birlikte tüketilmediği diyetlere e, Montigant diyeti diyormuş. Tek tip beslenmeye olan diyetlerde karpuz, lahana, üzüm, patates diyeti var. Hatta bir YouTuber, ben bunu izlemiştim. üç gün boyunca sadece karpuz yiyerek e, diyet yapmıştı. iki kilo mu üç kilo mu ne vermişti ama çok zorlanmıştı. E, hatta bazı zamanlar ben de acaba böyle bir diyete gireyim mi diye onu izlemiştim. üç gün boyunca sadece karpuz yemişti. YouTube'da videosu var. Tavsiye ederim. Diyet yapmak isteyenler izleyebilir. Neymiş bu? Tek tip besine yönelik diyet. Evet, benim sınavda, yani sınavda dediğim Instagram'da sorduğum sorum prenses diyeti. Prenses diyetinde şu anki oylamalara baktığım zaman e, düşük kalorili diyeti seçenler e, dört kişi, e, düşük karbonhidratlı diyet seçenler yedi kişi galiba. E, ikişer tane de şeylere oy var. Tek tiple düşük e, proteinli olanlara oy var. Neyse. Yani prenses diyeti sorulabilir. Ben olsam sorarım yani. Düşük kalorili diyetler sınıfına giriyormuş arkadaşlar. Evet, üçüncü videomuzun sonuna geldik. Ee, gıda bağımsızlığını sağlayan iki unsur insanların gıdaya olan ihtiyaçlarını karşılayabilmesi, yani yeterli gıdanın olması ve gıda fiyatlarının alım gücüne uygunluğudur. Gıda bağımsızlığı, bundan bahsetmiştik yukarıda, e, serbest piyasadan bahsederken. Evet, gastro endişe, yani gastroanomi birinci dönemde vardı gastroanomi diye bir şey. E, bu da onun devamı. Gastro endişe, gastroanomi denen toplumsal hareketler konularına göre işte küçük çiftleri desteklemek, beslenme akımları, su hakkı, e, yereli desteklemek olarak e, bazı hareketlerin ortaya çıkmasına neden olmuştur gastro endişe. Evet, bu sınavda bence çıkar. Buna yani geçmiş sınav sorularını çalışayım hocam yeter mi? Geçmiş sınav sorularına çalış. Tamam. Eski videolarımı izle. beş tane eski videom var. Şimdi üç tane video attım. Bunları izle. Tamam. Başka bir şey yapmana gerek yok. Bunları düzgün bir şekilde kafana yazarsan yetmiş seksen alırsın. Benim ilk sınavım yetmiş beşti. Bundan da bir elli altmış alsam geçeceğim zaten. Siz de e, bu üç videoya ve dört beş video işte neyse çalışırsanız geçersiniz. Korkmanız gerektirecek bir şey yok. Bence bu da sınav sorusu olur. Hemen bunu da bakalım. Yediklerinin sağlıklı olduğuna güvenmeyen kişilere orkan nervosa diyormuş. Evet. Obsesif mobsesif diye bir şey vardı hani şey temizlik bağımlıları. Onun gibi düşün. Obsesiften gelsin aklınıza. Ee, nervous da zaten İngilizce ile gergin mi demek? Öyle bir şeylerdi.
Kalori hesabı yapıp diyet yapanlar. Onlar neymiş? Anoksania nervous. He, bu da nervous, bu da nervous. Olmaz. Olmaz. Buradan aklımızda kalmaz. O zaman e, sağlıklı olarak dediğimiz şey obsesifler olsun. Oyla başlasın. Kalori hesabı yapanlar, e, zafer kazanmak isteyenler, yazı gitti ya. O kadar kalabalık ki. Anok, anoreksiya. Anoreksiya. Tamam. Neyse. E, ölçüsüz yiyip sonra yediklerini affedersiniz kusanlar. Bunlar bulimia. Bulimia. Hatta şeyler mankenler arasında çok popülerdir bu. Yemek yerler sonra tuvalete giderler, çıkartırlar. Bulimia. Kusma demek galiba bulimia İngilizceyle. E, bir de kendini tut, dura, durduramayan, yani sürekli tıkanırcasına yiyenler varmış. Bunlar da binge eating disorder dediğimiz obez insanlar büyük ihtimalle. E, binge, big gibi okuyorsak büyük, yani büyük yemek yiyenler falan filan diye aklınızda kalabilir. Bundan bence bir sınav sorusu çıkar. Birleşmiş Milletler'e göre her dokuz kişiden biri açlık çekiyormuş. Yani ülkemizde de israfın önüne geçilemiyor maalesef. Ama dünyada her dokuz kişiden biri de açlık çekiyormuş. Üzücü bir durum. Evet, son olarak vejetaryenliğe geçiş sebeplerinden neler varmış? Sağlık için vejetaryen olanlar var. Etik kaygılar yüzünden, manevi kaygılar, çevresel kaygılar, etten hoşlanmama ve tatsal estetik tercihler için e, vejeteryan olanlar varmış. Locavores ne demiş? Yerel beslen diye bir kelime varmış. Bu kelime yerel üreticiler, yerel tüketiciler birbirlerini desteklemek. Evet, etnik antik Yunan ünlü ozanlarından Ezop'un Mide ve Üyeler diye bir fable'ı varmış. Bu fable'da e, ne diyor? Hemen aşağı kaydıralım. Son cümle galiba boş mu kalmış? Yani aşağı kaymış. Evet, ne diyor? Toplumsal hareketlerin arttığı dönemde muhafazakar yazar veya düşünürler tarafından sahiplenmiş e, alt sınıf üst sınıf ayrımını e, anlatan bir fable'mış, bir esermiş. Mide ve Üyeler. Bu bir fable. Bunu yazan kişi de Ezop'muş. Arkadaşlar yemek sosyolojisi bu kadar. E, kitaba çalışmanıza, ünite özetleri çıkartmanıza, ünite özetleri çalışmanıza gerek yok. Yapmanız gereken üç şey var. bir. Eski sınav sorularını ezberlemek. iki. Eski videolarımı ezberlemek. üç. Bu üç tane videoyu izlediniz zaten. Onu saymıyorum. Bir de en son canlı derste hocamız sınav sorularına yönelik çalışma yapmıştır büyük ihtimalle. Son iki ders, onları da dinlerseniz bu sınavdan yüz alırsınız diyebilirim yani. yüz alırsınız diyebilirim. Umarım alırsınız. Herkese sınavlarında başarılar. Takipte kalın. Sevgiler, saygılar.